Ve sevgili Yay burcu, yükselen Yay ve Ay burcu Yay olanlar, bakalım altı Haziran yeni ayı sevgili Yay burçları için hangi enerjilerle geliyor? Oldukça güzel bir yeni ay. İlk önce onu söylemiş olalım sevgili Yay burcu. Çünkü Venüs'le kavuşuyor. Rigel sabit yıldızı ile kavuşuyor. Tam olarak yıldızların ışığının, hani ben her videoda söylüyorum ya, üzerimizde olduğu bir yeni ay yaşayacağız sevgili yaylar. Ve bu yeni ay enerjisi en çok da sizin ilişkiler evinizde, aşkla ilgili konularda, ortaklıklar, evlilikler, ikili ilişkilerle ilgili alanlarda gerçekleşiyor olacak. Şimdi bu dönemde pek çok yay burcu ilişki başlatabilir. Ee, biz artık birlikteyiz'i ilan edebilir. Pek çok yay burcu evlilik teklifi alabilir, evlilik teklifi edebilir. Pek çok yay burcu bu dönemde e, evliliğiyle ilgili bir takım önemli, hem kendisi hem karşı taraf için şifalı kararlar verebilir evliliğinin geleceğiyle ilgili. Ve pek çok yay burcu bu dönemde e, sevdiği kişiye daha çok sevgiyle ve aşkla sarılabilir. Yay burçları için ilişkiler anlamında çok özel bir görünüm bu yeni ay enerjisi. Eğer ki ortaklı yapmak istediğiniz bir konu varsa, bir işiniz varsa, bir işi ortak yapmak istediğiniz, hani ya biz bir arkadaşımla konuşuyoruz, işte şu işi ortak yapalım diyoruz dediğiniz bir konu var ise altı yedi sekiz Haziran, özellikle de sekiz Haziran tarihinin altını çiziyorum. Eğer ki hani oturup bir daha bir konuşmak isterseniz, tekrar değerlendirmek isterseniz bu tarihi mutlaka kullanın diyorum. Çünkü enerjisi çok yüksek olacak. Ee, yeni ay altı Haziran'da ama benim size söylediğim tarih sekiz Haziran. Ee, bu tarihi önemli buluşmalarınız, ilk görüşmeleriniz, önemli toplantılarınız, ortaklarla yapacağınız konuşmalar için kullanabilirsiniz sevgili yay burçları. Buradaki bir yeni ay aynı zamanda bir dengeyi, bir uyumu da anlatıyor. Karşılıklı anlayışı ve sevgiyi de anlatıyor. Belki şu anda e, ilişkinizde alma verme dengesini sağlamak, karşılıklı uyumu yakalamak, e, yürütmek ve devam ettirmek, e, anlaşmakla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle de ben hani duygularımı karşı tarafa iletemiyorum ya da ım, Karşı tarafın duygularını tam olarak anlayamıyorum, ne yapmaya çalıştığını, ne hissederek bunu yaptığını çözemiyorum diyorsanız e, bu yeni ayın enerjisi bu noktada oldukça etkili olacak. E, hem kendinizi ifade etmeniz hem de karşı tarafı hissetmeniz açısından. Şimdi e, bu dönemde imza çok atılabilir sevgili yay burçları. Pek çok imzayı bu dönemde atabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, e, dördüncü evde de bir Satürn var. E, ortaklaşa bir yer almak, bir mülk almak, e, biriyle ortak, aileden biriyle ortak bir yer almak ya da bir şeyin altına birlikte imza atmak gibi e, süreçleri yaşayabilirsiniz diyor gökyüzü. E, bu noktada yine kontrol ettiğimizde yedinci evin etkilerini, e, burada üçüncü kişi etkilerini de aslında ben kısmen de olsa görüyorum. Ne demek bu? Şimdi bir ilişkiniz vardır. Ee, bu ilişkiye dışarıdan bir takım etkiler geliyordur, siz farkında olmadan. Ee, burada hani aldatmadan bahsetmiyorum. İlişkiniz üzerinde bir başkasının kontrol sahibi olmaya çalışması ya da etkili olmaya çalışması, ön plana çıkmaya çalışması gibi durumlardan bahsediyorum. Mesela sevdiğiniz kişinin işte yakın bir arkadaşı onu sürekli meşgul ediyordur, sizinle görüşmesini engelliyordur mesela. Ee, kıskanıyordur yani ilişkinizi ya da onun ailesinden birisi işte kendi ilişkisi çok kötü diye e, onun ilişkisini de böyle bak işte şöyle olacak böyle olacak diye kafasını yiyip bitiriyordur. Bu gibi kişilerin e, etkilerini de görebileceğinizi ve fark edebileceğinizi söylüyor. Fakat burası açık bir ev, yani yedinci ev gizli bir ev değil. Dolayısıyla gökyüzü der ki eğer ki hani böyle iyi niyetli olmayan bir kişi varsa bunu da açık açık zaten görüyor olacaksınız. Yani bu kişinin size hani herhangi bir zarar vermesi, bir şey yapmaya çalışması da çok fazla söz konusu değil. Çünkü açık olacak e, yapacağı şey. Başka bir açıdan baktığımız zaman Ee, eğer ki davası olan yay burçları varsa burada hani biz dava açacağız ya da dava açacağım, davaya gidecek bu iş dediğiniz durumlar varsa burada belki de hiç davaya gerek kalmadan çözülen bazı süreçler yaşayabilirsiniz. E, işler belki de davaya götürmeden hani kendi aranızda çözeceğiniz şekilde sonuçlanabilir. Belki de diyeceksiniz ki hani Haziran ayı bittiğinde, e, özellikle de şu altı yedi sekiz Haziran, ya biz işte dava açacaktım ama konuştuk, işte onun avukatı benim avukatım konuştuk, bir araya geldik e, ve hani e, kendi aramızda anlaştık, davaya da gerek kalmadı, bir şekilde problemimizi hiç uğraşmadan çözdük de diyebilirsiniz. Bu noktada bir anlaşmaya da işaret ediyor. Ve sevgili yaylar, Satürn dördüncü evden destek veriyor olacak ama kare bir destek veriyor olacak. Yani biraz sert bir açı atıyor olacak. Bunun anlamı nedir?
Bunun anlamı aile içerisinde artık bazı sorumlulukların alınması gerektiği, e, evli olan arkadaşlarım için özellikle aile içerisinde gerginlik yaratan bir takım durumlar varsa bunların üstünün kapatılması yerine oturulup artık çözülmesi gerektiğidir. E, aile içerisinde nedir problem çıkartan şey? Sizi o sevginizden, birbirinize olan aşkınızdan alıkoyan şey nedir? Bunun oturulup güzelce konuşulup çözülmesi gerektiği. E, veya başka bir açıdan bakarsak da e, ilişkinizde evlilik kararının, hani uzun süredir özellikle ilişkisi devam eden arkadaşlarım için evlilik kararının artık ciddi ciddi belki de düşünüleceği bir e, zaman olduğuna işaret ediyor sevgili yay burçları. Şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz, güzel bir zaman dilimi. Eğer ki e, kendi bireysel doğum haritalarınızdan yorum almak isterseniz, çünkü biliyorsunuz ki astroloji on iki burçtan oluşmuyor. Astrolojide her birimizin ayrı birer doğum haritası, dolayısıyla bir senaryosu var. Ee, eğer ki bunları size yorumlamamızı isterseniz aşağıdaki linkten melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız astrolojik yorum almanız için doğum saatinizi bilmeniz gerekiyor. Sadece Yay burcunda doğmanız e, astroloji için bir e, okyanusta bir su damlası kadar küçük bir detay. Ee, biz doğum saatiniz, doğum tarihiniz ve doğum yeriniz il bazında bu üç bilgiyi sizden istiyoruz. Eğer ki saatinizi bilmiyorsanız bunun bir hesaplama yöntemi var. Matematiksel bir hesaplama yöntemi var. Rektifikasyon deniliyor bu işleme. E, sitemizde bununla ilgili de bir bölüm var. E, doğum saatinizin hesaplanması için oradan da bize başvurunuzu gönderebilirsiniz. Sonrasında astroloji yorumu için tekrar başvurabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.